E, turizmin her bacağında var olan bir turizm grubu olarak biraz da e, bunu bir sosyal sorumluluk projesi gibi görüyoruz. Diğer taraftan da e, turizmin, havacılığın e, dinamizmini sporla birleştirip markamızı biraz daha yukarıya çekmeye çalışıyoruz. Tanıtımda e, biz de bu işten bir pay almak istiyoruz. Bizim gayretimiz bu. E, yurt dışında yaptığımız sponsorluklar da var. Yine aynı şekilde gene markayı e, ilgili e, spor organizasyonlarıyla, e, takım isimleriyle beraber e, çabamız tanıtmak. E, tabii bunu yaparken Türkiye turizmini tanıtmak, markayı tanıtmak. E, Antalya'da yaptığımız e, işlerde de biraz da e, Türkiye turizmine karşı biraz kendimizi sanki sorumlu hissediyoruz.